Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim.
Bağışla bizi Melek Tavus.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Bir daha olmayacak. Söz veriyorum.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Zaten dua muhabildiğin de yok.
Kul huvallahu ehad.
Ne sıkıcı bir şey bu.
Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yeküllehu kufuven.
Uh, imanım gevredi ha.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu
Şunlara bak komutanım. Resmen namazla dalga geçiyorlar.
Üstelik halkı da kandırıyorlar.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Oh.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah kabul etsin.
Şimdi vaaz vereceksin İmam Çektar.
Ya ne vaazı?
Cuma vaazı.
Ya Cuma'da bir hutbe olur. O da namazdan önce olur. Böyle olmaz, günah.
Biz ne bilek la? Onu sen bileceksin. Allah, vaazına bunu okuyacaksın. Devleti batır, sonra İslamiyet'i kötüle. Halkı Zerdüştlüğe teşvik et.
Tamam.
Hadi.
Merak etme başkanım.
Ey millet! İmam Çektar vaaz verecek. İyi dinleyin. Kendi aranızda konuşmayın.
Yaklaşın, yaklaşın hele. Gelin.
Ne iş komutanım?
Belli ki halkı devlete karşı kışkırtacaklar.
Şahin ölür de yapmaz bunu. İşler sarpa sarıyor komutanım. Şahin'in kimliği ortaya çıkarsa kötü olur.
Necati'nin söylediği kadını bulmadan harekete geçemeyiz Celil. Adam onsuz gelmem diye diretiyor.
Niye konuşmuyor be?
Konuşsana imam.
İyi dinleyin ey Müslümanlar. İslam'ın Arapça kökeni selemedir. İslam'ın anlamı Allah'a teslimiyettir. Barıştır. İslam barış ve sevgi dinidir. Allah'a inanan insan sevgi ve merhameti esas alır. Müslüman kardeşlerim, hakiki Müslüman ailesini, vatanını, devletini, bayrağını sever. Kimsenin malına, canına göz dikmez. Hele cana asla kastetmez.
Ne diyor bu sarhoş be?
Vaazı bölmeyelim Naza Başkan. İbadet sırasında konuşmak büyük günahtır.
Şahin seriye taktı saydırıyor komutanım.
İyi halt ediyor. Görevimiz teröristleri kışkırtmak değil Celil. Necati'yi alıp çıkmak. Ama Şahin Bey bunu unutmuş anlaşılan. Bakalım sonu nereye varacak.
Müslüman haram yemez. Hile, hıyanet nedir bilmez. Fitne çıkartmaktan çekinir. Ama bu topraklarda fitne çıkaranlar var. Kürt halkını, yani sizi, bizi kandıranlar var.
Doğru dersin İmam Efendi.
Doğru söylüyor.
Beni dinleyin kardeşlerim. Vatanı bölmek için kardeşi kardeşe düşman ediyorlar. Katliamlar yapıyorlar. Kadın, çocuk demeden öldürüyorlar. Çocuklarınızın okuduğu okulları yakıyorlar. Öğretmenler katlediliyor. Bunları yapanlar zındıktır.
Hani örgütün imamıydı bu? Sanki partinin imamı değil de Diyanet reisi şerefsiz.
Hı.
Siz bu dediklerimi unutmayın.
Alçak gebereceksin.
Yalana, dolana kanmayın.
Dur. Aptal olma. Halkın önünde imamı indirirsen halk bizi siler. Deli misin? Sabret.
Ama o bizi bitiriyor başkan.
Siz Müslümansınız. Bu oyunlara gelmeyin.
Aferin Şahin'e.
Necati'yi kurtaralım derken şimdi bir de Şahin çıkacak başımıza.